Hı. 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 Koy ağzına. Hemen. Hı. Hı. Batır batır batır. Batır oğlum. Hı. Batır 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 batır. Hı. Elim boş diye. Al. Hı. Büyük al. Kocaman al. Ha, aferin. Batır oğlum. Batır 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 batır. Heh, batır batır iyice batır. Böyle böyle. Batır batır batır. Heh. Aferin. Ham. Aferin oğlum. Yeri yeri. Yeri oğlum yeri. Süpür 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 yeri süpür. Süpür.